Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün basit makineler ünitesine geçiş yapıyoruz. Basit makine nedir? Günlük yaşantımızda iş yapmamızı kolaylaştıran araçlara basit makine diyoruz. Basit makinelerde kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü değiştirebiliriz. Kuvvetten veya yoldan kazanç sağlayabiliriz. Fakat burada dikkat edeceğimiz her ikisinden aynı anda kazanç sağlayamayız. Kuvvetten kazanç sağladığımızda yoldan kayıp olur. Yoldan kazanç sağladığımızda kuvvetten kayıp olur. Burası önemli. Bir diğeri önemli bir husus. İş ve enerjiden kazanç sağlanamaz. Bakın kuvvetten veya yoldan kazanç sağlıyorsunuz. Fakat işten kazanç sağlayamıyorsunuz. Enerjiden kazanç sağlanamaz. Yalnızca bir işin yapılması kolaylaştırılır. Sürtünmenin olmadığı ideal basit makinelerde işten kayıp yoktur. Verim yüzde yüzdür. Sürtünme kuvveti biliyorsunuz makinelerde verimi düşüren bir faktördür. Çünkü sürtünmeden dolayı enerjinin bir kısmı ısıya harcanır, ısıya gider. Dolayısıyla makinenin verimi düşmüş olur. Sürtünmenin olmadığı ideal ortamda, gerçekte böyle bir ortam yoktur. O yüzden biz bunlara ideal e, basit makineler diyoruz. Burada sürtünme kuvveti olmadığı için verime yüzde yüzdür diyoruz. Fakat bu şekilde e, günlük hayatta, gerçek hayatta yüzde yüz verimle çalışan e, bir makine yoktur. Çünkü gerçek hayatta sürtünmesiz bir ortam yoktur. İş ve moment prensibi geçerlidir bunlarda da. Evet, kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı nedir? Kuvvet kazancının diğer ismi mekanik avantajdır. Bu bu şekilde de sorularda gelebilir. Mekanik avantaj diyoruz. Nedir peki bu? Basit makinelerde yükün kuvvete oranı kuvvet kazancını verir. Kuvvet kazancını hesaplayacağımız zaman sistemdeki yükü kuvvete oranlıyoruz. Bu şekilde kuvvet kazancımızı hesaplıyoruz. Oran birden büyük ise kazanç vardır. Ee, küçük ise kayıp vardır. Kuvvetten kaybettiğinizde biliyorsunuz yoldan kazanmış oluyorsunuz. Eğer bire eşit ise o zaman kayıp da kazanç da yok demektir. Yani kısacası kuvvet kazancı bize sorulduğu zaman e, sistemdeki yükü kuvvete bölüyoruz. Bu şekilde kuvvet kazancını hesaplıyoruz. Bir diğer önemli husus da verim. Verim dokuzuncu sınıftan beri biliyorsunuz zaten. Verimin genel bir formülü var. Verim eşittir alınan iş bölü verilen iş veyahut da alınan enerji bölü verilen enerji. Bu şekilde bir makinenin verimini hesaplıyoruz. Soru çözümlerinde burada ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılacak. Az önce ifade ettim. İdeal sistemlerde verim yüzde yüz olur. Bakın bu ideal sistem. Ee, yani hayali bir sistem. Hayal ettiğimiz, öyle olmasını beklediğimiz bir sistem. Fakat gerçekte öyle bir sistem yoktur. Soruda ideal sistem derse veyahut da sorunun içerisinde sürtünmesiz bir sistem var derse o zaman bu ideal bir sistemdir. Ee, burada verim yüzde yüzdür. Günlük hayatta sürtünmeden dolayı enerji kaybı olduğundan verim yüzde yüz olan basit makine yoktur. Bir basit makinede seksen Newton'luk ağırlığı beş metre yükseltmek için beş yüz joule enerji harcanıyor. Buna göre basit makinenin verimi yüzde kaçtır? Hemen yazalım. Verim eşittir. Neydi? Alınan enerji, kısaca yazalım. Alınan enerji bölü verilen enerji çarpı yüzdelik dediği zaman da bunu yüzle çarpıyoruz. Alınan enerji, bu işin sonunda biz ne kazandık? seksen Newton'luk ağırlığındaki bir cismi beş metre yükselttik. O zaman potansiyel enerji kazandık. Potansiyel enerji neydi? M G H'tı. M G H olarak yazıyorduk. Bölü ne kadar enerji harcadık? beş yüz joule'luk enerji harcadık. O zaman verdiğimiz enerji beş yüz joule çarpı yüz diyoruz.
Bu işlemi devam ettirelim. M G H. Bakın burada M G ağırlıktı. Ağırlığı direkt seksen Newton vermiş. Buna dikkat edin bakın. M G olarak vermiş. Bu Newton yani ağırlık. seksen olarak vermiş. O zaman seksen çarpı beş metre. M G çarpı H. seksene beş çarpıyoruz. O da ne yaptı? dört yüz. dört yüz bölü beş yüz çarpı yüz. Bu iki sıfırla bu iki sıfır birbirini götürür. dört yüz bölü beş o da seksen yapar. Demek ki verimimiz yüzde seksendir. Bir de bakın burada şuna dikkat edelim. Bazı zaman soru çözümlerinde işte alınan enerji hangisiydi, verilen enerji hangisiydi diye karıştırıyorsanız her zaman için alttaki sayı yani payda paydan daima büyük olur. Bunun nedeni de hiçbir zaman verdiğiniz kadar enerji alamazsınız. Yani sisteme siz beş yüz jüllük bir enerji verdiniz. Sistemden beş yüz jül alamazsınız. Sistemde sürtünme olduğundan dolayı e, ne olacak? Bir kısım enerji kaybolacak. O yüzden paya yazdığınız sayı her zaman için paydadakinden daha küçük olacak. Soru çözümünde buna dikkat edin. Yani yazdığınızda örnek veriyorum şaşırdınız. Bu şekilde beş yüz bölü dört yüz yazdınız. Böyle bir şey olamaz. Her zaman için paydadaki paydakinden daha büyük olmak zorundadır. Çünkü sistemde sürtünme olduğundan dolayı enerji kaybı olacak. Evet, kuvvet kazancı beş olan ideal basit makine ile altmış Newton ağırlığındaki yük dengede tutulmaktadır. Buna göre A şıkkı makinenin verimi yüzde kaçtır? B şıkkı yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Makinenin verimi. Bakın burada ne diyor? İdeal basit makine diyor. İdeal basit makinelerde verim neydi? yüzde yüzdü. Yani bu hayali, ideal. Bu şekilde düşünüyoruz. İdeal makinede verim yüzde yüzdü. O zaman buradaki verim yüzde yüzdür. Sürtünme olmadığı için bir enerji kaybı olmayacak ve verim yüzde yüz olacak. Geldik yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğünü hesaplayacağız. Kuvvet kazancı neye eşitti? Yük bölü kuvvet. Kuvvet kazancımızı beş olarak vermiş. Yazdım beş eşittir. Yükümüz altmış Newton. Yazdım altmış bölü kuvvet. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak F eşittir altmış bölü beş, o da eşittir on iki Newton olarak buluruz. O zaman demek ki kuvvetimiz on iki Newton. Bakın altmış Newton'luk yükü kaldırmak için on iki Newton uyguladınız. Dolayısıyla kazancınız beş. Yani beş kat kazanç sağlamış oldunuz. E şimdi geldik ilk basit makinemize, kaldıraçlar. Kaldıraçlar nedir? Sabit bir nokta etrafında serbestçe dönebilen çubuk şeklindeki araçlardır. Kaldıraçlarda kuvvetin büyüklüğü tork prensibine göre bulunur. Evet, burada soru çözerken tork prensibine göre bulacağız. Desteği, desteğin yerine göre üç tür kaldıraçlar vardır. Şimdi bunlarda üç tür kaldıraçımız var. Bir tanesi destek ortada, kuvvet ve yük uç noktalarında. Daha sonra birazdan göreceğiz. Farklı tipler de var. E, fakat e, bunun şekli hangisi olursa olsun, yani destek, yükler, kuvvetler nerede olursa olsun bu tip sorularda her zaman için tork prensibine göre çözüyoruz. Tork prensibine göre neydi? Bakın burada kuvvet uyguluyorsunuz. Şu noktada ne yapıyor? Bu sistem dönüyor. Ve buradaki uyguladığınız kuvvet bu sistemi sağa doğru döndürmeye çalışırken bu yük bunu ne yapıyor? Sola doğru döndürmeye çalışıyor. Bu sistem dengede olduğuna göre o zaman bu sağa doğru döndürmeye çalışan kuvvetin bu noktaya göre torku, bu sistemi sola doğru döndürmeye çalışan e, buradaki ağırlığın bu noktaya göre torkuna eşit olmak zorundadır. Biz bu desteğin olduğu yere göre tork alıyoruz. Bunların büyüklükleri eşit olacak. Sorularımızı bu şekilde çözüyoruz.
Şimdi geldik kuvvet kazancı meselesine. Bazı sorularda bu şekilde gelecek karşımıza. Kuvvet kazancı var mıdır yok mudur şeklinde. Şimdi eğer e, kuvvet kolu yük kolundan daha büyük ise, yani kuvvet desteğe yükten daha uzak bir noktadaysa o zaman kuvvet kazancı vardır. Tersi durumda ise kuvvetten kazanç yoktur, yoldan kazanç vardır. Zaten birinde kazanç yoksa diğerinde vardır. Bu şekilde e, sorularımızı çözüyoruz. Eşit kollu terazi örnek olarak vermek istersek tahterevalli, makas örnek olarak verebiliriz. Evet, bir diğer tür kaldıraçımız ise destek başta, kuvvet diğer uçta, yük ise ortada. Burada kuvvetimiz F, kuvvet kolumuz X artı Y, X artı Y e, eşittir yük çarpı yük kolu. Yükümüz burada G, yük kolumuz da Y. Burada tork alarak bu şekilde yapıyoruz. Kuvvet dönme noktasına yükten daha uzakta olduğu için bu sistemlerde daima kuvvetten kazanç olur. Az önce ifade ettik, her zaman için eğer kuvvet kolu yük kolundan daha büyük ise, yani kuvvet destek noktasına yükten daha uzak bir noktadaysa burada kuvvetten kazanç vardır. Kuvvetten kazanç olduğunda yoldan kayıp olacak. Buna ne örnek verebiliriz? El arabası, gazoz açacağı gibi bunları örnek olarak verebiliriz. Bir diğer tür kaldıraçımız ise bu şekilde destek yine başta, fakat burada kuvvetle yük yer değiştirmiş. Yük başa gelmiş, kuvvet ortaya gelmiş. Bu sefer ne yaptı bakın, e, kuvvet kolumuz yük kolundan daha kısa kaldı. O zaman burada kuvvetten kayıp vardır. Kuvvetten kayıp olduğunda ise yoldan kazanç sağlamış oluyoruz. Yine bu noktaya göre tork aldığımızda kuvvetimiz F çarpı e, kuvvet kolumuz Y eşittir yükümüz G, e, yük kolumuz ise X artı Y. Bu şekilde bulduk. E, buna ne örnek verebiliriz? Maşa, cımbız, bunlara örnek olarak verebiliriz. Eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk üzerindeki yüz yirmi Newton ağırlığındaki cisim F kuvveti ile şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Bakın bu tarz sorularda öncelikle şuna bakın. Çubuğun bir ağırlığı var mı? Çünkü şekil üzerinde çubuğun ağırlığı gösterilmez. Soru metninin içerisinde geçer. Onu atlarsanız soruyu yanlış çözersiniz. Ne diyor? Ağırlığı önemsiz çubuk. O zaman çubuğun ağırlığı yokmuş. O zaman şimdi soru çözümüne geçelim. Burada yükümüz nedir? Şurada yükümü tam ağırlık merkezine gösterdim. Aşağı doğru, yere doğru gösterdik. Ve büyüklüğü neymiş? yüz yirmi Newton'muş. yüz yirmi Newton. E şimdi ne yapacağım? Desteğe göre tork alacağım. O zaman kuvvet çarpı kuvvet kolumuz bir, iki, üç, dört birim. Bunu dört ile çarptım. Eşit olmalıdır yüz yirmi çarpı ikiye. yüz yirmi çarpı ikiye. Buradan işlem yaptığımızda dört ile sadeleştirelim. Burası otuz olur. Buradan da F eşittir altmış Newton olarak buluruz. Evet, A şıkkını altmış Newton bulduk. Kuvvet kazancı nedir? Kuvvet kazancı nasıl buluyorduk? Kuvvet kazancı yük bölü kuvvetti. Yükümüz ne kadar? yüz yirmi. Kuvvetimiz ne kadar? altmış. Böldük iki. O zaman kuvvet kazancımız iki. Desteğin tepki kuvveti kaç Newton'dur? Evet, bu sistem dengede olduğuna göre aşağı doğru olan kuvvetler yukarı doğru olan kuvvetlere eşit olmak zorundadır. Desteğin tepki kuvveti nedir? Dik olarak yukarı doğru. Tepki kuvvetimiz bu, bu şekilde yukarı doğru. Yukarı doğru olan kuvvetler ne var? N artı F var. Aşağı doğru olanlar ne var? Sadece yüz yirmi var.
O zaman bunlar eşit olmalı. Kuvvetimizi bulmuştuk zaten altmış Newton'du. O zaman buradan N eşittir yüz yirmi, diğer tarafa attık bunu eksi olarak geçti. Eksi altmış, o da eşittir altmış Newton. O zaman desteğin tepki kuvveti de altmış Newton'dur. Bu şekilde sonucu bulduk. Evet, ağırlığı ve sürtünmenin önemsenmediği şekildeki sistemde yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi verim yüzde yüzdür. Sistemde sürtünme var mı? Yok. O zaman sistemde sürtünme yoksa enerji kaybı olmayacağı için verim yüzde yüz olur. Bu doğru. İkincisi X büyük Y ise yani kuvvet kolu yük kolundan daha büyük ise o zaman mekanik avantaj vardır. E biz kuvvet kazancına ne demiştik? Kuvvet kazancının bir diğer ismi mekanik avantajdır. Burada kuvvet kazancı var mı? Evet, bu şekilde olursa var. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyük ise o zaman e, burada kuvvetten kazanç vardır. O zaman bu da doğru. Diğerine bakalım. X bölü Y oranı artarsa sistemin verimi artar. Kuvvet yük kolunun oranıyla verimin bir alakası yoktur. Sistemde sürtünme olmadığı için verim burada yüzde yüzdür. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olacaktır. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk üzerindeki G ağırlıklı cisim F kuvvetiyle şekildeki gibi yatay dengede durmaktadır. Buna göre G ağırlığı kaç Newton'dur? Evet, kaldıraçlarda ne yapıyorduk? Desteğin olduğu noktaya göre tork alıyorduk. Bunun mantığı peki nedir? İfade ettim, tekrar anlatayım. Bakın kuvvet bunu ne yapıyor? Bu desteğe göre bunu sola doğru döndürmeye çalışıyor. Buradaki yük ise bunu sağa doğru döndürmeye çalışıyor. Bu zaman sistem dengede olduğuna göre kuvvetin buraya göre torku yükün bu noktaya göre torkuna eşit olmalıdır. Bunun mantığı bu. Yani kısacası desteğin olduğu noktaya göre tork alıyoruz. E şimdi bunun ağırlığı yine önemsenmiyor. Ağırlığı yoksa çubuğun, o zaman buradakilere göre işlem yapıyoruz. Kuvvetimiz burada on iki Newton çarpı kuvvet kolumuz bir birim eşit olmalıdır. Yükümüz G çarpı yük kolumuz da üç birim. Bunu üç ile çarptık. Bu durumda G eşittir on iki bölü üç. on iki bölü üç de dört olarak sonucu buluruz. O zaman yükümüz dört Newton'dur. altmış Newton ağırlığındaki bir yükü kaldıraç yardımıyla dengede tutabilmek için kırk Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Buna göre sistemin mekanik avantajı nedir? Mekanik avantaj neydi? Mekanik avantaj dediğimiz kuvvet kazancı. Kuvvet kazancını da nasıl buluyorduk? Yük bölü kuvvet. Burada yükümüz ne kadarmış? altmış Newton. Yazdım altmış bölü. Uyguladığımız kuvvet kırk Newton. Bunu kırka bölüyorsunuz. Burada sadeleştirdiğimizde sıfırlar gider. altı ile dörde sadeleştirdiğimizde üç bölü iki olarak buluruz. O zaman cevabımız üç bölü iki yani D seçeneğidir. Evet, basit makinelerle ilgili olarak yargılardan hangisi doğru olabilir? Kuvvetten kazanç sağlanır. Evet, kuvvetten kazanç sağlayabilirsiniz. Yoldan kazanç sağlanır. Yoldan da kazanç sağlayabilirsiniz. Ama ikisinden birden kazanç sağlayamazsınız. Bunu unutmayın. Birine kazanç sağlıyorsanız diğerinden kayıp sağlarsınız. İşten kazanç sağlanabilir. Hayır, işten ve enerjiden kazanç sağlayamazsınız. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki basit makinelerden hangilerinde kuvvetten kazanç sağlanabilir?
Bakın burada desteğimiz nerede? Tam orta noktada. Yükümüz uç noktada olacak. Uyguladığımız kuvvet de burada. Eğer kuvvet kolu yük kolundan daha büyük ise burada kuvvetten kazanç sağlanabilir. Hangisine zaten sağlanabilir diyor. Burada kuvvet kolunun daha uzun olup olmadığını bilmiyoruz. Fakat zaten ihtimalleri değerlendiriyoruz. Bu eğer uzun ise burada kuvvetten kazanç sağlanabilir mi? Evet, sağlanabilir. O zaman birincisi olabilir. İkincisine bakalım. Bakın burada destek en uç noktada, yük ortada, kuvvet en uç noktada, diğer en uç noktada. Dolayısıyla burada kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olduğu için burada kesinlikle kuvvetten kazanç sağlarız. Diğeri cımbız. Burada yükümüz uç noktada, destek diğer noktada, kuvvet ise orta noktada. Parmağımızla orta noktaya bastırıyoruz. Dolayısıyla desteğe göre baktığımızda burada kesinlikle kuvvetten kayıp vardır. Çünkü e, kuvvet kolu yük kolundan daha kısadır. Dolayısıyla burada kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Biz hangisinde kuvvetten kazanç vardır diyoruz. Bunu almıyoruz. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olmalıdır. Şekildeki kaldıraçla ilgili olarak yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Yoldan kazanç sağlanır. Şimdi kuvvetten kazanç sağlarsanız yoldan kayıp e, sağlıyordunuz. Eğer kuvvetten kayıp olursa yoldan kazanç vardır demektir. Buna nasıl bakıyorduk? Eğer kuvvet kolu yük kolundan daha kısa ise o zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Burada gördüğümüz gibi kuvvet kolu yük kolundan daha kısa. O zaman burada kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Dolayısıyla birincisi doğru. Kuvvetten kazanç sağlanır. Hayır, yoldan kazanç sağladığınızda kuvvetten kayıp sağlayacaksınız. Dolayısıyla bu yanlış. F eşittir iki P'dir. F kesinlikle dediği için bakıyoruz. Bakın burada tam bu orta noktaya mı uygulanmış? Nereye uygulanmış tam olarak bilemiyoruz. Yani ortaya uygulanmış gibi gözükebilir. Ama bununla ilgili bize bilgi vermediği için biz burada kesinlikle şu kısmı bir buçuk, bu kısmı üç olarak almıyoruz. Nereye uygulandığını bilmediğimiz için, burada kuvvet kolunun e, ne kadar olduğunu bilemediğimiz için bu oranı, bu ilişkiyi kesinlikle kuramayız. Dolayısıyla bu yanlıştır. Kesinlikle dediği için yalnız bir alıyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği kaldıraç sisteminde yüz yirmi Newton ağırlığındaki eşit bölmeli çubuk üzerinde altmış Newton ağırlığındaki K cismi vardır. Çubuk F kuvvetiyle yatay dengede olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Önce sistem üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Çubuğun ağırlığı yüz yirmi Newton'muş. Tam orta noktasında ağırlığını gösteriyoruz. yüz yirmi Newton. Aslında burada homojen türdeş çubuk demesi lazımdı. Bunu söylememiş. Biz bunu bu şekilde kabul etmek zorundayız. E, homojen türdeş olduğu zaman ağırlık tam e, olarak sistemin orta noktasında olur. Ağırlığı bu şekilde gösterdik. K cisminin de ağırlığını vermiş. K cisminin ağırlığı da altmış Newton'muş. Bunu da altmış olarak yazdık. Şimdi bakın buradaki F kuvveti bu sistemi sağa doğru döndürmeye çalışırken bu iki kuvvet bu sistemi sola doğru döndürmeye çalışıyor. O zaman bunların ikisi, F kuvvetinin bu noktaya göre torku bu iki kuvvetin bu noktaya göre torkuna eşit büyüklükte olması gerekiyor. Sistem dengede olduğu için. O zaman torkları alalım. Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına dik uzaklığı. F çarpı bir. Bu da F olur. Eşittir. yüz yirmi çarpı bir. Bir birim uzakta olduğu için yüz yirmi artı altmış çarpı iki. altmış çarpı iki de yüz yirmi olur.
Buradan da F kuvveti eşittir iki yüz kırk Newton olarak buluruz. Cevabımız E seçeneğidir. Eşit kare bölmeli çubuklar F kuvveti ile dengededir. Buna göre hangi sistemlerde kuvvet kazancı sağlanır? Kuvvet kazancının sağlanabilmesi için kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olması lazım. Yani kısacası kuvvet desteğe yükten daha uzak bir noktada olması gerekir. Bakıyoruz, bakın burada kuvvet, kuvvet kolumuz iki birim, yük kolumuz bir birim. Bu daha uzak bir noktada olduğu için, kuvvet daha uzak bir noktada olduğu için burada kuvvet kazancı vardır. İkincisine bakıyorum, kuvvet kolumuz üç birim, yük kolumuz bir birim. Yani kuvvet daha uzak bir noktada. Dolayısıyla burada da yine kuvvet kazancı vardır. Burada kuvvet kolumuz bir birim, yük kolumuz iki birim. Ee, burada kuvvet daha yakın, desteğe daha yakın olduğu için yükten. Burada kuvvetten kazanç yoktur. Yoldan kazanç vardır. Burada kuvvetten kayıp vardır. Biz hangisinde kuvvetten kazanç vardır diyoruz. O zaman cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde makaraları göreceğiz. Makaralar biraz daha ayrıntılı. O yüzden şimdi o konuya geçmek istemiyorum. E, bu zamana kadar bu öğrendiğimiz konularla alakalı bol bol örnekler çözelim. Biliyorsunuz fizik e, daha önceki öğrendiğiniz bilgilerin üzerine inşa edilerek e, ilerliyor. Önceki konuları iyi anlamazsanız bunları da e, yapamazsınız. Mesela tork bilmediğiniz zaman bugünkü gördüğümüz bu konuyu anlayamazsınız. Aynı şekilde e, fizik her zaman için bir önceki bilgilerin üzerine inşa edildiği için önceki konulara çalışmamız gerekiyor. Bol bol örnekler çözmemiz gerekiyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.